Namazda tesbihlerden sonra Türkçe dua edebilir miyiz?
Evet. Her zaman için bizim için ölçü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ne dedi kardeşimiz? Namazlardan sonra. Değil mi öyle? Tesbihten sonra dedi. Namazdan sonra değil, namazda dua etmemiz gerekir. Namazda. Namazın içinde. Mesela namaza başlarken, tabii ki öyle anlamışız ki, öyle anlatılmış ki, sanki Allah öyle emretmiş gibi, namazda işte Sübhaneke'yi okuyorsun, Fatiha'yı okuyorsun, üstüne bir sure okuyorsun, sonra eğiliyorsun, Sübhane Rabbiyel Azim diyor, tesbih ediyorsun, doğruluyorsun, Semiallahu limen hamide diyorsun. Ama bütün bunları söylerken, yaparken bunları anlaman da gerekmiyor denmiştir. Mesela Sübhaneke ayet değildir. Başlarken bir ayetle başlamıyoruz. Neyle başlıyoruz? Tesbihle başlıyoruz. Evet, hamdle başlıyoruz. Sübhaneke, Allahümme ve bihamdik. Ya Rabbi sen sübhansın. Her türlü noksanlıktan münezzehsin. Bütün kemal sıfatlarıyla evet, mutasıfsın, sahipsin. Allahümme ve bihamdik. Allah'ım hamd senindir. Hamd senin içindir. Hamd sana layıktır. Bak önce Allah ile konuşuyoruz. Rabbimizi tesbih ediyor ve Rabbimizi hamd ediyor. Hamd ediyoruz. Ve tebarek ismük. Senin ismin mübarektir. Senin isimlerin mübarektir. Senin isimlerin bize sonsuzluğu kazandırır. Sonsuz güzelliği kazandırır. Sonsuz nimetleri kazandırır. Bak önce Allah'a evet, hamd ediyor, tesbih ediyor, isminin mübarekliğini zikrediyor. O isimleri istiyoruz. Fatiha zaten baştan sona dua. Bak önce ayet, bu ayet değil, Sübhaneke ayet değildi. O zaman söylense sanki namazda ayetlerden başka bir şey okunmayacakmış gibi zannedilmiştir. Bu doğru değildir. Namaz esnasında Resulullah Efendimiz namazı kıldırırken Semiallahu limen hamide. Allah hamd edenin hamdini işitir. İşitti. Allah benim hamdimi, ona hamd edişimi işitti. Fatiha'yı okuyup hamd etmişti ya. O arada bir sahabeden biri, muhtemel ki yeni iman etmiş biri, tabi Arapça bildiği için Resulullah Efendimiz'in ne söylediğini anladı. Allah hamd edenin hamdini işitti, işitir. Siz Allah'a hamd ederseniz, Allah sizin hamdinize karşılık verir. İşitti demek bu demek.
Sahabe diyor o anda tam namazın üstünde. Dedi ki elhamdülillahi hamden, kesiren, mübareken, teyyiben, böyle peş peşe sıraladı. En büyük hamd, en güzel hamd, en temiz hamd Allah'a aittir. Sonra namazı kılıp bitirdikten sonra Resulullah Efendimiz diyor sahabeye döndü, buyurdu ki kimdi öyle o hamd eden? Yüksek sesle hamd etmiş. Konuşmuş yani. Namazda konuştu. Sahabe herhalde yanlış yaptım diye düşünüyor zaten. Utana utana elini kaldırır, bendim ya Resulallah dedi. Diyor, buyurdu ki Resulullah Efendimiz, o nasıl bir hamd diyor öyle. Melekler senin hamdini evet, yukarı çıkarmak için gökten inerken birbirleriyle yarıştılar. Senin bu hamdini yükseltmek için, Allah'ın huzuruna çıkarmak için. O nasıl bir hamd diyor öyle. Mesele gönülden gelen hamdmış. Namazın bozuldu demedi. Namaz bozulmaz zaten. Bütün alimler bunu biliyor. Resulullah Efendimiz zaten söylüyor da. Resulullah Efendimiz namazda seccadeyi ıslatacak kadar ağlıyordu. Değil mi öyle? Bununla beraber Ayşe annemiz rivayet etmiş. Resulullah Efendimiz secdede şu duayı okudu. Mesela, Ya Rabbi günahlarımdan mağfiretine sığınıyorum. Gazabından rahmetine sığınıyorum. Senden yine sana sığınıyorum. Sen tevvapsın. Tövbeleri kabul edensin. Tövbe edenleri seversin. Sen afusun. Affetmeyi seversin. Bizi affet. Ya da herhangi bir ayeti okuyup o konuda tövbe etmiş, istiğfar etmiş, dua etmiş, secdede. Hatta Berat gecesini sorduklarında Ayşe annemiz buyuruyor, Berat gecesinde Resulullah Efendimiz 2 rekat namaz kıldı. Bu 2 rekat namaz yatsıdan sonra sabaha kadar devam etti. Sadece 2 rekat namaz. Tekbiri getirdi, kıyamda Fatiha'yı okudu, üzerine bir sure okudu, kısa bir sure. Rükû etti, secdeye gitti. Gecenin yarısına kadar secdede dua etti. Sonra doğruldu. İkinci rekatta bir daha secdeye gittiğinde öteki yarısını da yine secdede geçirdi. Yani bir gece boyunca secde etmiş ve dua etmiş secdede. Onun için namazdan sonra değil, secdede dua etmek lazım. Secdede. 3 sefer Sübhane Rabbiyel Ala diyoruz. Sonra peşinden o anda yapmamız gereken ya da yapabildiğimiz, yapacağımız nasıl bir dua varsa onu secdede yapmak gerekir. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam?
Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Vescud vekterib. Secde et, yaklaş. Evet, Resulullah Efendimiz de kulun Allah'a en yakın olduğu ani secde anidir. Öyleyse secdede duayı çoğaltın. Öyleyse secdede Allah'tan isteyin buyurdu. Duayı çoğalt, çokça dua et. Secdede Allah'tan iste. En yakın andasın. Rabbine en yakın olduğun andasın. Neyi isteyeceksin? Her neyi istiyorsan. Ya Rabbi seni istiyoruz. Rızanı istiyoruz. Dostluğunu istiyoruz. Cemalini istiyoruz. Cennetini istiyoruz. Şöyle şöyle sıkıntılarım var, onu istiyoruz. Şu konuları, şu sorunları aşamıyorum, bana yardım et. Yardımını istiyoruz ya Rabbi. Secdede ama. Secdedeki dua reddolmaz. Neden? Başını yere koymuş. Kulun Allah'a en yakın olduğu anidir. Kul ile Allah arasında o anda perde yoktur. Kardeşlerimiz böyle yapsın. Secdede Resulullah Efendimiz'in yaptığı gibi bir dua yapsın. Görsün, baksın. Namazdan çıkmayı istemeyecek. Başını secdeden kaldırmayı istemeyecek. Neden? Allah kabul etti de ondan. Allah'ın kabul ettiğini tattı da ondan. Rabbinin huzurunda olduğunu tattı da ondan. Secdede yapılan dua başka zamanlardaki duaya benzemez. Bambaşka bir şeydir o. Onun için Resulullah Efendimiz evet, secdede dua etmiştir. Söyledi, bütün gece iki rekat namaz kılıp bütün geceyi secdede geçirmiştir. Ve bu genel olarak böyledir. Seccadeyi ıslatacak kadar ağlıyordu. Ne söylüyordu, ağlıyordu? Dua ediyordu. Bütün alimlerimiz bunu biliyor. Ama söylendiğinde, Resulullah Efendimiz secdede dua ediyordu dendiğinde, mesela geçen gün televizyondan gördüm, bir hoca anlatıyor. Ona sordular, işte Resulullah Efendimiz secdede dua ediyormuş. Secdede ağlayıp secdeyi ıslatıyormuş. Biz de öyle yapsak doğru mudur? Durdu. Farz namazlarda değil ama sünnet namazda, diğer namazlarda olur. Nafile namazda olur. Nasıl yani? Şimdi namaz namazdır. Yani bunun için farz-ı sünneti olur mu? Resulullah Efendimiz'in yaptığına yanlış mı diyorsun? Demek istiyorsun yani. Bu doğru değil mi demek istiyorsun? Böyle öğrenildiği için yanlış öğrenilen, yanlış anlaşılan bir şeyi düzeltmek zor şeydir. Ama bilinmeyen bir şeyi öğretmek kolaydır. Mesela bazen mescitte, camide biri secdeyi böyle uzatıyor, biliyor çünkü. Bakıyorsun öteki yanından namazın bozuldu diyor. Secdeyi uzattığı için. Ya da secdede ağladığı için namazın bozuldu diyor. Ya da senin böyle doğru, böyle yapman doğru değil diyor. Sanki kendisi her şeyi biliyormuş gibi. Evet. Onun için namazdan sonra değil, secdede dua edeceğiz inşallah. Göreceğiz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olunca, onun gibi yapınca neyi kazandığımızı da göreceğiz hep beraber.